6 Şubat depremlerinde büyük hasar gören Adıyaman'da bir taraftan vatandaşlar konutlarına yerleşirken diğer taraftan sosyal donatıların tamamlanması için çalışmalar aralıksız sürüyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın emlak konut aracılığıyla yapımında sona geldiği konutlar için ticaret merkezleri ve sosyal donatıların yapımı da başladı. Toplam nüfusun 65 binin üzerinde olacağı tahmin edilen İndere'deki konut alanına 35 farklı noktaya 70 bin metrekare alanda 363 bağımsız ticarethane yapılıyor. Bu ticaret merkezleri bir veya iki katlı olarak yapılıyor. Ekonomik canlılığın olması ve ticaretin gerçekleşmesi için yapılan bu işyerlerinde çeşitli sektörlerden işletmeler yer alacak. Konut alanlarında okullar, sağlık merkezleri, gençlik merkezleri, çeşitli kurum ve kuruluşların birimleri ve ibadethanelerde yer alacak. Konuyla ilgili bilgi veren Emlak Konutu Uzman Yardımcısı Polat Yerlikaya, 16.467 konutun yanı sıra ticari bölgelerine de başlandığını söyledi.
Toplam 5 milyon metrekarelik arsa alanıyla beraber devasa bir şantiyeyi İndere bölgesinde yürütüyoruz. 16.467 konutumuzun yanı sıra ticari birimlerimize de başladık. Toplamda 363 bağımsız bölüm olmak üzere ticari bölümlerimiz son hızıyla devam ediyor. Toplamda 70 bin metrekarelik inşaat alanı olacak şekilde dizayn edildi projelerimiz. Çalışmalar son hızıyla devam ediyor.